Selamlar değerli dostlar. Flo hesabınızı nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda burada uygulamadayken sağ alttaki hesabım kısmına tıkladığımızda hesabımda en başta kullanıcı bilgilerim yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimde ise burada karşımızda alt kısımda gördüğünüz gibi hesabımı sil kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtiğimde ise hesabını silmek istediğine emin misin diyor. Burada sizler hesabınızı silmek istediğinizde sil kısmına burada tıkladığınızda Flo hesabınızı buradan dilerseniz silebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde hesabınızı kaldırabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.